Merhaba arkadaşlar, ben Sory PUBG Mobile'den Musti'ye. Arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz gibi gene Tri Squad arkadaşları topladık. Çok hemen lafı uzatmadan direkt giriyorum sezona. Görmüş olduğunuz gibi burada ne yazıyor? Usta Avcı yazıyor. Son 14 puan sonra as otoritesi olacağız değil mi? 14 puan, evet, 14 puan sonra as otoritesi olacağız. Burada ekstralama puanı da var. Hak artı 10. Tamam. Sonraki kademe çıkmak üzere. Evet. Çok laf uzatmadan arkadaşlar hemen Livik maçına başlıyoruz. Hemen bir 14 kasıp <clears throat> size o animasyonu yaşatmak, göstermek istiyorum ve sonra da bir tane daha as otoritesinden Livik Ligi atacağız arkadaşlar. Çok uzatmadan maça geçiyoruz. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi, rahat. Klas oyunu.
Kör oldum. Kör oldum.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
2,000 years later.
Şuradan bir tane araba alın beyler. Haydi. Hızlı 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 hemen arabayı alıp oynayalım. Burada bir tane motor, bir tane araba var. Arabayı ben aldım.
Hadi işte koyduk ya.
Hadi oğlum ya, öyle mi?
Mirado ben kullanıyorum.
Mirado ben de.
Mirado bende.
Oğlum bir sakin ol. Yusuf hadi sen de hemen bir misteyin misteyin.
Tamam şuradan geçelim şu köprüden.
Uç buradan oğlum, direkt uç işte.
Kim
Kim olacak?
Sen orada motor var, birine gel hemen.
Motor yok burada.
Abicim ne yapıyorsun?
Ana burada şey varmış. Var ben düzeltirim.
Sayede mayede vursak vallahi iyi olur ha. Çakma taşını sıkıntı yok. Oğlum inmiyor arabadan inmiyor.
Oy.
Aha biri.
Bir uçağı.
Uf, FS'yi görmen lazım. Sayed Mayed eleman nerede ya?
2,000 years later.
Krab Kras'a mı oynasak ya?
Ha.
Evet. Sait burada, Sait burada, Sait burada. Nerede? Oğlum bu ne? Sayet deniyor. Evet, arkamda sniper yedim.
Gördüm.
Haydi atsana.
Sikeyim. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Oğlum bana gelsenize, siz ne yapıyorsunuz?
Lan adam sıkıyor, sniper sıkıyor, dur. Yusuf burada bir yerde sniper var.
Siz ne yapıyorsunuz?
Abicim kurtarma var.
Tamam gidin kurtarın biriniz. Abi sen git. Yusuf'la sen daha yakınsın. Yusuf kötü yerde.
Abicim sal şimdi vururum suratına. Bir dur, sakin ol.
Ne diyorsun lan? Yusuf ne diyor?
Sakin ol ya. Adam burada. Yusuf.
Ne?
Şu evin çatıda gördün mü?
Beni kurtar bence. Sen beni kurtar.
Sen çok makbule geçer.
Evet Yusuf bizi bence kurtar.
Direkt o işaret attığım yere gitsene. Uç direkt oraya, uç uç. Uç uç, sıkıntı değil. Ben buraya lootumu atayım da dur.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ölecek abi. Abi arkasına adam sıkıyor.
Abi nasıl ölüyorsunuz ya? <laughs> İnşallah kasmışızdır şu 14'ü.
Canım bir adam, ikiniz de ölüyorsunuz. Eksi yiyeceğim bak, eksi yiyeceğim.
Aa, son bir 7 daha.
6 7 lan iyi.
Lan botlara da ölmüşüz ha. Neyse sıkıntı değil. Hemen serisinden ikinci maça geçelim arkadaşlar. Çünkü iki maçı tamamladık. Oo. Alın. Oğlum bu silah, böyle silah. PUBG bu oyunu niye böyle bir silah getirdi ki yani? Ne şöyle.
Geberiyordum.
Berat şu elemanı vurun oğlum artık ya. Vurun, botun teki vurdun mu Yusuf? Berat vur şu elemanı.
Canım bir.
Canı yok. Bunun da canı bir. Oynayın oğlum adama 1 ve 2 hadi.
Oğlum canım bir benim.
Lan oyna. Tamam vurdu sonunda, tamam tut. Arkayı kontrol et. Yusuf arkayı kontrol et. Buraya bak, buradan biri geliyor. Kit varsa alırsam çok güzel olur.
Ayak sesi verme Yusuf. Ayak sesi verme.
Şu kiti almam lazım. Tamam bekle bekle, şu kiti basayım. Tamam yavaş yavaş oynayalım. Neredeler adamlar? Nerede?
Nerede o? Ayak sesi var.
Burada.
Karşımda. İki kişiler, birisini baydım. Çok iyisiniz. Hayır ya. O kapıda bir tane vurdu. Tamam birisini baydım. Kilimi çeksenize benim. Yusuf dikkat et. Killere oynayın. Direkt killere saldırın ki şu an bizim için daha önemli. Direkt killere saldırın şu an. Çok iyisin. Tamam bizim bütün killeri çek.
Gel Yusuf.
Lan niye isimlerini bot ismi gibi yapmışlar ya.
Gel Berat. Berat gel.
Ben lojistik center'a gidiyorum.
Berat ne yapıyorsun?
Oğlum dur.
Killeri bir çeksin. Killer şu an bizim için daha önemli. Yusuf sıkıntı değil. İlk canlanmanız.
Sikim.
Tamam siz orada dövüşün.
Gelemez şu an. Ama içeriden gelecek. Ben soldan soldan.
Eyvah.
Ali niye vurdum Allah Kur'an çarpsın.
Ben bir tane daha geliyor, bir tane daha şey geliyor geliyor geliyor.
Ah be.
Tam sıkıntı yok.
Canım bir dolum vuramadım.
Siz buraya gelin, burada adam var. Burada adam var.
Alevi mumya vurdum böyle.
Tam sessiz ol. Ben alevli mumyaya baydım zaten.
Aha oraya molotof attılar, çok iyi. Böyle oynasanız oğlum.
Buraya hızlı gelin, adam var. Bak şu önümde adam var.
Böyle daha iyi.
Şu bina adam var.
Bir dakika onu ben vurmam lazım. Nerede? Ay direkt kafasına uçayım. Nerede?
Nerede abi?
Nerede?
Kafasına uçmayın. Attım, bir dakika dur. Atamıyorum şu anda. Şurada. Şu binada. Oynayın beyler adama. Çek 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 çek.
Aha bunun var ya lootunu gör. Oy.
Abi o UMP'sini alırım dur.
Oğlum bu adam niye dönüyor lan? Sarı alandayız. Ben yerden canıma keşke çok cızı var.
Abi şok cihazı falan varsa alın. Direkt alın. Saldırın şok cihazına.
2,000 years later.
Evet 5 kişiyiz. 2 kişi var. Tamam neyse sıkıntı değil. Midstein'i oynayalım bir.
Oğlum şu niye M4 konfig yazıyor ya?
Abi ya şey o sayaçtan yazıyor da yani hiç hoş değil.
İşte biliyorum da. Yani bize niye gözüküyor ona gözüküyor. Bak. Burada dur, burada dur. Abi, lan burada dur. Ben bir vuracağım dur.
Şurada canı yok ya, vurdum baya. Abi bitiriyor, siz neredesiniz? Ben bitirirken siz neredesiniz? Yusuf git canlandırma kulesinden kurtar beni ya. Oradaki canlandırma kulesine gitme, şu arkandakine git. Ya Berat, Yusuf orada kurtarma dedik Allah'tan ya. Orada kurtarma dedik Allah'tan ya. Orada kurtarma dedik ya Allah'tan. Geri zekalısınız, yemin ediyorum beyinsizsiniz ya.
Ne diyorsun lan? Olur mu?
Adamlar valla çıldırıyoruz. Bu maç bari güzel geçsin de adam akıllı bir rank kasak. Son 6 kasacağız anasını satayım, bir 6 kasamadık ya.
Tişörtünü kalırız.
Bak ayrı oynamayın tamam mı? <clears throat>
Aa var ya kendini sırf oraya almak için atlatıyorsun. Mal ya atlatacağın yere soktun sen.
Şu binayı oynasanıza.
Silah alabilirsem.
Çok kasıyorum lan. Hadi bir M4 vardı yüzümüz gülsün be.
Ya.
Ben beraber oynayak dedim. Siz niye oynuyorsunuz? Nerede?
Ben tut. Zaten bot canım az. Berat tut.
Ya bağırma lan.
Lan tut işte.
Sakin olun oğlum.
Gerizekalı ya. Ya vurma vurma bana artık yeter amına koyayım.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Siktir git başka yere.
Yürü git. Salak salak oynuyorsun. Tam vuruyorsun.
Ya.
Vuruyorsun.
Amına koyayım. Ha bak.
Çıldırtıyorsunuz oğlum adamı ya. Mal bir sakin oynayın.
Tut beni.
Hadi abi, hadi adam var burada, hadi. Hadi abi. Adam burada.
Ayak sesi verme.
Canı bir abi.
Ha, bu öldü öldü, sen ne diyorsun?
Çocuk boş ama headshot vurdum adama.
Şş, sessiz olun oğlum, bak sessiz olun. Direkt misteğini atlarız. Oğlum hadi bitirin ya. Oğlum botmuş lan bu. <clears throat> Neyse atlayalım şu misteğini de hızlı hızlı oynayalım. Şu kasması çok sıkıntı ya.
Abi de senin cihaz kasıyor, benim cihaz.
Benim cihaz video başlattığım için kasıyor. Vallahi başlayacağım öyle şey. Baksana oğlum bak. Bak kasmaya bak.
2,000 years later.
Nerede?
Çatıda değil değil mi?
Yok yok, aşağı atladı salak.
Tam
Çatıya atla. Abi buraya gel adam, çünkü diğer balkondan da şey yapabilir.
düzgün dur kurtarayım. Adam uçakla şey atlarsa haberim olsun. Berat gel gel bu elemanı oynak.
Berat gelsene. Bekle cam basalım abi, biraz bekle.
Oynadı diğer çatıya.
Ha niye beni vuruyor hep bu uç?
Oynadığın için olabilir mi? Mal mısın Yusuf?
Abi bir tane geldi. Berat sen neredesin sen?
Tam deneyemezsem sıkıntı yok. Tamam kaç. Direkt şey canlandırma kulesine git. Canlandırma kulesine git, sıkıntı yok.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Aşağı geç hemen, biraz aşağı dur. Bak çatıdan vurabilirler. Dolsun öyle geç. Hızlı oynamaya gerekmez. Rahat rahat.
Tarama Berat, yerine belli etme.
Çocuğun da hesabı gitti ya.
Kimin?
Senin.
Ne hesabı?
Tamam yavaş yavaş git, onlar bizi lootluyordur şu an, bir şeyler yapıyorlardır.
Ha aynen. Ben uçtuğumu gördüm.
Kaç saniye kaldı?
Taş taş gideceğim.
Öyle yap işte zaten. Sesin varsa sesi direkt at oraya. Direkt at abi sesi hadi. Abicim haydi kurtar.
Nasıl böyle yapıyorsunuz?
Direkt misteni uç sene tam vururuz bunları, sıkıntı değil.
Ya oğlum sakin ol ya.
Tam direkt oyna sen misteni.
Hayır.
<clears throat> Yusuf şu ikinci binayı al, tamam mı?
Hangisi?
Bu. Bak dikkatli oyna. Çatılarda falan çok gezinme. Vururlar vallahi.
2,000 years later.
Aha uçan adam var beyler.
Araba almaya gittim.
Gelin sizi bekliyorum. Haydi.
Araba alıyorum dur.
Oo. Haydi oğlum sizi bekliyorum. Kronos dolu.
Sen neredesin?
Ben buradayım oğlum hadi. Hızlı.
Canıma kulesi dur abi benim hemen.
Abi bakarız bakarız, sıkıntı değil sıkıntı değil.
Ben beni al beni.
Haydi.
Dur dur dur. Şşş. Bas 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 bas.
Beyler tepe falan dolu. Oyun oyna, canlanma kulesini oynayak ya. Gördüm. Ağacı vurdum. Taş var beyler, taş buradaki taş.
Nerede?
Önünde Berat bu taş. Buraya atladı.
Ha uçtum mal.
Nereye uç? Bu uçtu mu hemen?
Ha direkt uçtu.
Drop'a uçmuştur o zaman uçtuysa. Nereye uçacak başka? Benim kill çektiniz mi?
Hı hı.
Drop dolu mu?
Oraya değil oğlum şey.
Lootlamışlar oğlum.
Kronos oraya uçtu.
MG aldım.
Şey yazsana bana. 556.
Çok yok. Beyler Grons dolu ya. Grons'ta da vardı adamlar.
Hemen arabası.
Gelin Gronos'a bak. Al aracı Berat.
Ben Gronos'a uçtum. Ha, burası dolu. Şurası.
Tepe gördüm ya. Of, face attım.
Nerede?
Şu tepe.
Nerede?
Evet, tepe var.
Uç.
Dur uçma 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 uçma. Dur. Onunla bize gelecek alan bizde. Bana dürbün yok ya.
6x atayım mı?
Varsa atsana.
Attım buraya.
Hatta dur satın alıyorum, sen al kendine.
Evet, 6x bana atsana.
Ben buradan satın almaya gidiyorum.
Yok al. 6x atayım.
Bende de şey vardı ha. Kar 98.
Adamlar uçtum ben.
Uçma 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 uçma, dur oynama.
Uçtum bile.
Oğlum uçma, dur geri gel, uçma bir.
Bet nereye attın?
Ben sana dedim ki uçma.
Gelin. Gelin hadi koş koş adam canı bir.
Nerede?
Maskara var ya onun canı bir.
Nerede?
Şu taşın arkasında.
ID at.
Ama sen beni kurtar gel. Hadi beni kurtar. Adam canı şu an can basıyor. Aman koyayım ya. Beni başka biri vurdu. Kill çaldı. Şu sağ tarafında.
Ya Afgan orospu çocuğu ya.
Abi
Abi, Berat, abi sen kaç, bizi beni kurtar.
onu vurdu AFK topan orospu çocuğu ya.
Abi,
Abi alan gelirsen adamı geç. Uç istiyorsan.
Cam şey yok ki.
abi beni taşısana, beni taşısana sağdayım.
Abicim nasıl taşıyayım şu an?
Mal mısın? Mal mısın? Mal mısın?
Sakin ol.
Beni taşısana diyor. Taşı. İşte cahil beyinci oymuş.
Bu elemanlar illa buradan geçecek.
Mert de ölecekti. Aynen.
Sessiz olun, dur ses kasayım. O...
Kendini kurtarıyordu ha. Arabayı alsaydın yani.
Şu an sıkıntısı çok ses verir.
Ama hepsi arkada.
Evet, bu Esuci Hibero G kim?
Sessiz olun da
Babaanne. Mal mısın oğlum?
Türk.
bir sessiz olun, sessiz olun.
Osman mı?
Oğlum sessiz olun.
Ne?
Osman mı?
Ney?
Bu Esuci Hiberoci.
Benim gerizekalı bu.
Oğlum bir sessiz olsanız ses kassam çok güzel olur.
Ne yaptık oğlum ya?
Bir susun diyorum, adam nerede, bir susun.
Her şey ne Osman mal mısın oğlum?
Neyse sıkıntı değil. Evet arkadaşlar. Dur.
Babaanne.
<clears throat> Şu animasyon lazımdı bize ya. Astrolisi güzel güzel. 33 dakikalık video, 3 maçlık. Bu nasıl uç Allah? Neyse tamam. As otoritesi olduk. Zorla bir şekilde gene olduk. Toplam kaç kill? 6, 8, 10 kill. Çok fena değil. Kötü ama hiç yoktan iyidir. Neyse arkadaşlar, maçı olayı çok uzatmadan as otoritesi olduk. Bizden sadece sizden isteğimiz abone olup kanala like atmanız. Biz sizin için içerikler çıkartıyoruz ve yakın zamanlarda arkadaşlar UC ödüllü odalar kuracağız ve ne diyorlardı lan onu? Çekiliş ha. Çekiliş yapacağız. UC çekilişleri yapacağız. Bu 60 UC'den başlayacak, 8100 UC'ye kadar devam edebilir. Katılımlara göre, abone sayısına göre, like sayısına göre bu artış gösterecek. Bizim sizlerden tek isteğimiz sadece kanala abone olup like atmanız ve bildirim seslerini açarsanız haberdar olursunuz. Böyle bir herhangi bir çekiliş geldiğinde haberiniz olmuş olur. Çok uzatmadan arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.